Beşiktaş'ın yeni forveti Oh Hyeon-gyu'yu gelin 3 kilit noktada hızlıca bir analiz edelim.
Peki Kara Kartal'ın hücum hattını sırtlayacak bu yeni 9 numarada kim?
Birinci nokta kariyer yolculuğu. Yani bu adam nereden geldi?
Kore'de başladığı Celtic ve Genk'le Avrupa'yı gördü, şimdi de Beşiktaş'ta. İkincisi ve belki de en önemlisi. Adam tam bir gol makinesi. Rakamlar konuşuyor.
Şu rakama bakın. Genk'teyken 90 dakikada 1.33 gol ortalaması yakalamış. İnanılmaz.
Bu da demek oluyor ki sahadayken ne kadar verimli, ne kadar bitirici bir oyuncu.
Ve üçüncü nokta, Beşiktaş'ın ona yaptığı dev yatırım ve Oh'un anında verdiği o cevap.
Beşiktaş ona ne kadar güvendiğini gösterdi. Tam 14 milyon euroluk bir bonservis ödedi.
Karşılığını da hemen aldı. İlk maçında bir penaltı kazandırdı, bir de o efsane röveşatayı çaktı. Yani potansiyel ortada. Şimdi asıl soru şu, sizce bu sezon kaç gol atar?